Efendim, İslami ilimler geleneği içerisinde pek çok eser günümüze kadar gelmiş, pek çoğu da yine gelememiştir. Günümüze ulaşan önemli eserlerden bir tanesi, müebbet diyeceğimiz eserlerden bir tanesi de İmam Gazali rahmetullahi aleyhin İhyâ Ulûmi'd-Dîn adlı eseridir. İhyâ Ulûmi'd-Dîn o kadar önemli bir eser olarak görülmüş ki her eve, her haneye, her e, medreseye girmiş, buralarda alanına özgü olarak okutulmuş bir eserdir. Osmanlı döneminde yine Osmanlıca çevrilmiş, Cumhuriyet döneminde de yine İhyâ Ulûmi'd-Dîn'in çevirileri yapılmıştır. Bizler Semerkand Yayınları olarak yaklaşık bir on yıllık bir çalışmanın mahsulü olarak e, İhyâ Ulûmi'd-Dîn Profesör Doktor Dilaver Selvi'nin kalemiyle, onun çevirisiyle ve Semerkand Yayınları'nın e, içerik hizmetiyle tahriç, ayetlerin yazımı, e, yine dipnotlama yöntemi, redaksiyon ve diğer akla gelebilecek editörlük hizmetleriyle birlikte bu İhyâ Ulûmi'd-Dîn'in en son ve en güncel çevirisini yapmakla mutluyuz ve bunları da e, siz e, kıymetli okuyucularımızla paylaşmak e, üzere buradayız. Efendim, İhyâ Ulûmi'd-Dîn nasıl bir eser? Zahir ilimle batın ilmin birleştirildiği, içerisinde ibadat, adat, muhlikat ve münciyat kısımlarının bulunduğu ve günümüze kadar okutan, okun, okutulan, okunan bir eser olarak evlerimizde bulunmaya devam edecek olan bir eserdir. Bu eserin kıymeti şarktan garba kadar bütün İslam alimleri, hatta şarkiyatçılar bile bunu dile getirmişlerdir. İhyâ Ulûmi'd-Dîn'i iki versiyon olarak hazırladık. Bir ciltli olan versiyonu on bir cilt olarak hazırlandı. on bir ciltlik İhya'nın kendisi e, dört ciltten ibarettir. Tabi baskıları farklı farklı baskılar, Arapça baskıları olabilir. Bizim hazırladığımız versiyonda on bir cilt. E, bu on bir cilt olmasının sebebi içerisindeki ayetlerin ve İmam Gazali rahmetullahi aleyhin kullandığı hadisler ve yeri geldikçe e, özlü sözler, sahabe tabi'in, tebe tabi'inden nakledilen özlü sözler, ayetlerin, hadislerin detaylı bir tahrici, hatta kısmen yeri geldikçe şerhlerden e, Zebidini İthaf-ı Saadetil Muttakin adlı eserinden istifade edilmesi suretiyle içerisinde ayetlerin ve hadislerin Arapçalarının okumak isteyenler, görmek isteyenler, İhya'nın Arapçası elinde olmayan kimselerin de bu metinlerin, ayetlerin, hadislerin ve özlü sözlerin Arapçalarını görmesi isteyenlerin de e, istifade edebilecekleri bir şekilde olduğundan dolayı İhyâ Ulûmi'd-Dîn bu şekilde on bir cilt olmuş oldu ciltli baskısında. Gerek mizanpaj açısından gerek içerik açısından on bir cilt olması ve kısmen de izahlı olması itibariyle on bir ciltlik ciltli baskısı oldu. Bunun haricinde Kolay okunabilmesi, kolay taşınabilmesi itibariyle de içerisinde barındırdığı İhya'nın kırk tane kitabın, çünkü İmam Gazali bunu kırk kitap olarak yapmıştır. Bölüm, yani kırk bölüm, kırk kitap diyebileceğimiz kırk kitaplık bir versiyonda böyle roman boy halinde de hazırlanmıştır. kırk kitabın tamamı da İhya Ulûmiddin'in tamamını tekabül eder. Bu itibariyle günümüzde yapılan İhya'nın en iyi, en orijinal çevirilerinden bir tanesi olduğunu söylemek mümkündür. Ee, okuyucularımıza bu kitaptan en güzel şekilde istifade etmeleri temennilerini diliyoruz.